Herkese hayırlı akşamlar sevgili arkadaşlar. Yeni bir istek ve analiz videosu ile karşınızdayım. Bugün piyasada sert bir satış, sert diyebileceğimiz bir satış vardı. Fakat bu satış çöküşten ziyade sanki bir onay hareketi gibi. Fakat tabii ki biraz bu tür piyasalarda, özellikle bizim ülkemizdeki borsalarda stoplu hareket etmek çok önemli. Mesela bir Nasdaq'ta, bir Dow Jones'ta uzun vadesi dolar bazlı çok iyi olan hisseler var. Stop koymasanız bile, arkanıza bakmasanız da sürekli gider o hisseler. Fakat bizde öyle değil maalesef. Yani bizde genelde borsamız trade'lik olduğu için stoplu hareket etmek çok mühim. Kar realizesi çok mühim. Bugün BIST 100'den başlayalım. Şimdi BIST 100'de daha önce verdiğim analizde şu geri çekilme olurken 1759-1850 bölgesinden kesinlikle tepki alacağım. Ben genelde piyasada çok kesin konuşmam ama bu bölge alıcılı bölge. Yani buradaki alıcıyı görüyorum. Çünkü bobin var destek bölgesinde. Yani bobin güçlü, şu bobin özellikle alıcıyı temsil eder. Sarkmalar olsa bile toplayacağını, buradaki tepki hareketinin şeklinin önemli olduğunu söylemiştim. Yani şuradan bir anda yukarı doğru sert hareket yapsaydı çok sert çökebilirdi. Dolayısıyla bu bölgede bir süre konsolide olmak daha mantıklı olacak demiştim. Şimdi tekrar aynı bölgenin içine girdi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu bölgenin altında kapatmadığı sürece, 1759 altında saatlik kapanışlar yapmadığı sürece günlük desteği ise saatlik 1759, günlük 1800. 1800'ün altında günlük kapanış yapmaması gerekiyor. 1800'e gelir. Efendim 1759'a da gelebilir. Altına sarkabilir. Şurada sarkmış zaten, bak görüyorsun. Fakat kapanışlar çok önemli. Yani gün içindeki sirkelemeler, hareketler değil. Kapanışlar önemli. 1800'ün altında 2 gün kapanış yapmadığı sürece burada ikili dip onayla gelebilir. Yani burada 3 saatlik veya saatliğe baktığım zaman sanki bu bölgeyi bir test etmeye gelmiş gibi. Çünkü şu bölge çok güçlü. Yani buradan ben burayı dikine aşağı kırmasını beklemiyorum, açık konuşayım. 1800 işte 1750-1800 aralığını dikine kırmasını beklemiyorum. Buradan tepki alması gerekiyor. Anormal bir şey olmadığı sürece. Buradan tepki alırsa, ki almalı. Tekrar 1800'ün üstünde günlük kapanışlar yapmaya başlarsa şuradaki 2100 bölgesi ve 2300 yani 2100-2300 bölgesi tekrar test edilecek. 2100 de güçlü bir direnç burada. Onun üstünde kapanışlarda 2300 bölgesi test edilir. Test edilir. Fakat dediğim gibi 1800'ün altında 2 günlük kapanış yapmaması gerekiyor. Sarkmaları baz almayın. Gün içinde sarkmaları baz almayın. Günlük kapanışlar önemli. İkili dip alırsa buradan tekrar yukarı hareket eder. O yüzden bu işte stratejik hareket etmek lazım. Ve panik yapmamak lazım. KARYE. Evet, bu da yeni sayılacak bir hisse. Aylık barları çok fazla oluşmamış ama güçlü bir destek. Şu bölge, bu hisse yanlış değilsem daha önce sorulmuştu. Bu bölgenin çok güçlü bir destek olduğunu 12-20 civarının sekti oradan ve şu bölgede direnç bölgesi 17.68'in altında, yani 16'dan 17.68'e kadar direnç bölgesi. Oradan sekmiş, tekrar toplamış. Bu hissede şu anda ben bir sıkıntı görmüyorum. Yani 12.20 altında günlük, yani birazcık stopu aşağı gelmiş açık konuşmak gerekirse. Kaç? %20 civarı. Hareketleri de %100 zaten. Yani hissenin hareketleri biraz sert. Biraz sert olduğu için bu stop bölgeleri de ona göre oluyor açık söylemek gerekirse. Hani %10 giden bir hissenin stopu ile %100 giden hissenin stopu aynı olmaz. Aynı olmaz. Fakat bu hissede ben bir sıkıntı görmüyorum. Onu söyleyeyim. Hani yani stop olacak bir şey de görmüyorum. 12.20 destekli altında kapanış yapmadığı sürece belki bu 14 civarını yoklayabilir. Ya da şuradan sonuçta yeni olan bir hisse olduğu için piyasası tam oturmamış. Dikine de kalkabilir. Yani şu eski tepe 17.68'in üstündeki kapanışlar önemli. Yaptığı zaman şu eski tepe 24.70 civarını test edecek. Test edecek. Yeter ki 12.20 altında günlük kapanışlar yapmasın ama yani şöyle bakıyorum. Güçlü bir bölge burası. Yani güçlü bir bölge. Dolayısıyla burayı gözlemeniz gerekiyor. Üstünde kaldığı sürece 24.92 ilk hedef olacak bana göre. Trabzon Liman. Evet, bu hissede de daha önce sorulan bir hisseydi. Şu bölgede özellikle 45.90 46 kabaca üstünde 2 günlük kapanışta çanağa katlayabileceğini fakat 40 altında da kapanış yapmaması gerektiğini söylemiştim. Yani 40 altında kapanışta stop olur. Stop olup çıkmak lazım. 40 altında kapanışta şu aşağı bölgeleri işaret etmiştim. Daha önceki Trabzon Liman analiz videomda.
Ve burada 40'ın altında kapatmış ve sert bir şekilde aşağı gelmiş maalesef. Dolayısıyla stoplara, yani her zaman benim söylediğim bir şey var. Her zaman benim söylediğim bir şey var. Stoplara Türk piyasasında özellikle dikkat edeceksin. Bak, Türk piyasasında stoplara dikkat edeceksin. Bu Amerikan borsası için geçerli değil. Neden değil? Şu Dow Jones'un dolar bazlı grafiğini görüyorsun. Yani bak, son 20 yıllık uzun vade nereden girersen gir düşse bile gitmiş bak. Düşse, bizim borsa öyle değil maalesef. Bizim borsa öyle değil. Yani şurada Dow Jones'a girdin, güçlü bir firmaya girdin diyelim. Şurası virüs dönemi filan. Yani nereden girersen uzun vade götürüyor. Hem de dolar bazlı götürüyor. Dolar bazlı götürüyor. Fakat bizim hisselerimiz, borsamız ve hisselerimiz öyle değil. Yani bizim gibi spekülasyonların, manipülasyonların çok olduğu, kırılgan, CDS'lerin çok yüksek olduğu ülkelerde kırılma olduğu anda pozisyonu değiştirmen gerekiyor. Yani yukarı kırılma olduğu zaman alım yapacaksın. Aşağı kırılma olduğu anda satıp çıkacaksın. Burada 40'ın altında kapanışta stop olacağını, üstünde kaldığı sürece şu çanağı katlayabileceğini söyledim. Fakat burada altında kalmış stopun ve burada satıp çıkmak mantıklı olurdu. Yani şimdi ne olur bundan sonra bu Trabzon Liman? Ya şu bölgede bana göre 28, yani 27.50-28 bölgesinden tekrar bir destek bulup şu 39.40 bölgesini bir test etmesi lazım. Yani bu biraz fevri hisseler olduğu için hızlı bir şekilde de yapabilir. Birkaç gün veyahut da hafta da oyalayabilir. Dolayısıyla mal elinde olanlar, yani şuralardan girmiş diyelim 40 liralardan. Burada vermek bana göre artık ben vermem, ben olsam. En fazla geleceği 27.50 civarı, oradan gelmeye de bilir bak. Maksimum söylüyorum ben. Oradan tekrar bir yatay hareket yapıp şu 49, şu pardon 39.40 bölgesini tekrar gönderebilir. Oraya bir daha gelirse tekrar bakmak gerekir oradaki barların gücünü, orayı kırıp kıramayacağını. Zayıflamaya başladığı zaman burada mumlar yukarı çıkarsa malı vermek lazım. Çünkü zayıflayan mumlar alıcının gücünün de zayıfladığını gösteriyor. Yani yukarı doğru zayıflayan, aşağı doğru zayıflayan mumlar ise satıcının gücünün zayıfladığını gösterir. Dolayısıyla dediğim gibi bu tür hisselerde özellikle Türk piyasasında stoplara dikkat edeceksiniz. Ben mesela hisse verdiğim zaman, yani sorulan hisseleri yorumladığım zaman hisse Tek taraflı yorumlamam. Yani şuraya gidecek dediğim zaman fakat stopunu da veririm. Yani şunun altında kapatmaması lazım. Stop olmaktan çekinmeyeceksin. Çünkü stop bu işin sigortası gibidir. Anlatabildim mi? Stop olarak param bitmez. Yani tabii mantıklı yerden stop olarak. Şuradan 40'ın altında işte 39 civarından stop olsa burada bir erime olmaz paranda. Ama kalkıp da stop olmayacak yerde %20, %30 indikten sonra stop olursan olmaz. O zaman dipten mal bırakmak deriz biz ona. Bunlara gerek yok. Mantıklı yerden stop olduğun zaman param bitmez. Bir sigorta gibidir. Ve bizim gibi Türk piyasasındaki yani Türk piyasası gibi sığ piyasalarda manipülatif ve CDS'lerin yüksek olduğu, risk primlerinin yüksek olduğu piyasalarda stoplara dikkat etmek lazım. Bera. Evet. 11.66 üstünde haftalık en az 2 kapanış yapması gerekiyor ki bu hissenin yukarı hareket etmesi gerçekleşsin, yukarı hareket gerçekleşsin demiştim. Defalarca ihlal etmiş. Şuraya bakayım 1, 2, 3. Fakat bir türlü üstünde kapatmamış. Yani ihlal etmesine rağmen haftalık bir kapanış bile yapamamış. Dolayısıyla tekrar aşağıdaki 9.47 civarına sekmiş. 9.63 şu anda. 9.47 altında 2 haftalık kapanış yapmadığı sürece tutabilirsiniz. Fakat 9.47 altında 2 haftalık kapanış görürseniz vermeniz gerekiyor. Çünkü 9.47 altında 2 haftalık kapanışta 7 civarına bu hisse sarkar. 7 civarına sarkar. Hatta onda altına sarkabilir. Dolayısıyla bu 9.47 stopa dikkat edeceksiniz. Altında tek bir hafta değil, 2 hafta kapanış olursa malı vermeniz gerekiyor. Evet, yorum değişmedi. Yani 11.66 hala güçlü bir direnç. İhlal etmiş. İhlal etmesi önemli değil. Üstünde en az 2 haftalık kapanış yaparsa şu 23-25 pardon 23-28 aralığına atar. Fakat kapanışlar çok önemli. Her zaman uyardığım, her zaman söylediğim şey. Fade. Evet, Fade yani şuradan özellikle 14.65 kırılım aşağı burada tepeden boşaltmak lazımdı. Diyelim ki satamadın veyahut da buradan aldın. Bu hissede de 6.55 5.61 bölgesi.
Değişmedi. Çok güçlü alıcılı bölge. Bu bölgenin üstünde kaldığı sürece yani 5.61'e inecek demiyorum. Dikkat edin. Maksimum dip. Yani oldu ki piyasada çok kötü bir şey oldu. Veya hisseyle ilgili kötü bir şey oldu. 5.61 altına sarkmalar olsa bile, yani olsa da haftalıkta üstünde kaldığı sürece 5.61 6.55 bölgesinin bu alıcılı güçlü takviye bölgesinin üstünde kaldığı sürece 8.11 tekrar hedef olur. Ve şunu da söylediğimi hatırlıyorum. 8.11 bu hissenin kalkması için 8.11 haftalık üstünde en az 2 kapanış yapması lazım. Bu da aynı BERA gibi ihlal etmiş 2 defa. Fakat üstünde kapanış yok. Üstünde 2 kapanış yaparsa haftalık bu hissede ilk hedef şu 13.80-14 bölgesi olur. Sonra oradan bir düzeltme yiyip 10 civarına doğru akabinde tabi orta uzun vadeden konuşuyorum. 20.69 tepe bölgesine hareket yapabilir. Fakat 5.61, 6.55 bu bölgeler, şimdi şöyle bir şey var. Diyelim ki mal elinde 5.61'i destek, yani altında 2 hafta kapanış yapmadığı sürece sarkmaları baz almayın. Destek olarak tutarsın. Hedefin ne olur? 13.89, 13.90, işte 13.80, 14 arası kabaca. Oraya gelir verirsin. Kar realizesi yaparsın. 10 liraya yaklaşınca tekrar girersin. Ya biraz stratejik olmak lazım. Hisseye yapışmamak lazım. Ha, şu anda bu hisse verilecek durumda değil, onu söyleyeyim. Bana göre diplere yakın. Dönemsel bir hisse olduğu için de günlük hareket etmemek gerekiyor. Dolayısıyla bu bölgenin 5.61, 6.55'in üstünde kaldığı sürece ve özellikle 8.11'in üstünde haftalık kapanış yaptığı sürece 13.80-14 hedefli tutulmalı. O bölge gelirse eğer, yani diyelim ki o bölgeye geldi, kar realizesi yaparsın, verirsin ve tekrar şu aşağıdan toplarsın. Yani birazcık balinalar gibi düşünmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.